İrşat sadece tövbe vermek değildir. Kan davalarını çözmek, düşmanları barıştırmak, aşiretlerin arasını bulmak da irşattır buyuruyor Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri. Allah dostlarının olduğu beldeler her zaman huzur ve sükunet beldesi olmuştur. Çünkü onların olduğu gönüllerde bir karıncayı dahi incitmek büyük günah sayılmıştır. Birer cahiliye ahlakı olan kan davaları, ayrımcılık, başkasını hor görme ve benzeri toplumsal kutuplaşmalar her nerede başladıysa, Allah dostları toplumu bu tür olumsuzluklardan uzak tutmak için azami gayret göstermişler. Nice milletler onların sofralarında bir tas çorbanın etrafında buluşmuş, aynı lokmayı paylaşmışlar. Ve topluma zarar veren nice eşkıyalar, onların elinde mahcup birer dervişe dönmüş, topluma zarar veren biriyken, insanların en şefkatlisi durumuna gelmişlerdir. İnsanlık her ne kadar iki binli yıllara girdiğini övünç kaynağı yapsa da, bugün hala intikam ve kinleriyle övünen ve oluk oluk kan akıtanları seyretmeye devam etmektedir. Oysa eğer amel edilmiş olsaydı, İslam her olumsuzluk gibi bunu da çözmüş idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, haberiniz olsun, cahiliye devrindeki bütün kan davaları kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası da El-Haris İbni Abdülmuttalib'in kan davasıdır buyurmamış mıydı?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönüllere serptiği merhamet nurunu günümüze ulaştıran veliler, toplumsal kaynaşmaya öncülük etmişler. Onlar, iyiliğe iyilikle muamele etmekle yetinmezler. Kötülüğe de iyilikle muamele ederler. Nefislerini savunmak için kavga etmez, tartışmaz, insanların huzurunu sağlamak için arzularını, öfkelerini çiğneyip geçerler. Onların bu hallerini fark eden hangi yürek yumuşamaz, hangi el inmez, hangi baş eğilmez? En büyük kan davaları bile onların saadetli arabuluculuklarıyla giderilir, en azılı haydutlar bile onların dizinin dibinde kuzuya döner. Bir beldenin, topluluğun selameti o beldeye huzur verecek velilerin varlığına bağlıdır. İnsan-ı kamillerin olmadığı ortamlar her türlü tehlikeye gebedir. Öfkeyle elini kaldırmış, kılıcını çekmiş kişileri ancak iki tarafın da tokadına yüzünü, kılıcına gövdesine çevirebilecek kudrette aziz insanlar sakinleştirebilir, barıştırabilir. Kasrik dergahı da nicelerini uslandırmıştır. Çevre illerin dahi barış kaynağı, kavgaların ve anlaşmazlıkların adil hakim olmuştur. Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin eliyle kan davaları çözülmüş, aşiretler barışmış, toplumun huzurunu bozan azılı eşkıyalar masum hizmet erlerine dönüşmüştür.
Şimdi Gavs Hazretleri bu işlerin hepsini derledi, topladı yani. Sofileriyle, vekilleriyle. Zaten doğuda herhangi bir şey olduğu zaman, yani iki aşiret arasında bir kavga olduğu zaman e, e, mübarek kendisinin geleceği haber alır almaz zaten olay bitiyor. Ve silahlar susuyor. Ancak oraya varıyor, işte onları barıştırıyor, cenazeleri kaldırılıyor. E, bir barış yemeği, bir pilav, işte etli yemekler falan yapılıyor. Böylece geliyor. Halbuki orada devlet e, askeri de var. Fakat bunları barıştıramıyor. Giremiyorlar aralarına yani.
Kasrik'te böyle bir gün karşılaştık.
Kişi kendi babasıyla arasında bir çekişme vardı. Ne cihette ne maksatla bilmiyordum tabii ben. Bu, bu Gavs-ı Kasravi'nin işiydi o. Hal edecek, nasıl tarif edecek. Onun işiydi. Fakat subhanallah anladım ki sabahleyin o çocuk, erkek çocuk, bir de o baba aynen yağ bal gibi. Aralarında nasıl bir sulh koydum. Gavs-ı Kasravi yapıcıydı. Gavs-ı Kasravi hakikaten Kutb-ül Emin idi. Hakikaten. Gavs-ı Azam idi hakikaten.
Allahu Teala onları rahmet olarak bu dünyaya göndermiş. Yani düşün ki bizim birbirimizi aç kurtlar gibi yediğimiz bir dönemde o bize insanlığımıza kavuşturdu. Merhameti o kadar büyük ki o dedikodu, o fitne, fesat, o birbirimizi kıracağız da kıracağız. Düşmüşüz birbirimize. Yani o kadar hırs, o kadar kin içerisine girmiş bir halimiz vardı. E ama nasıl gavsı bulduksa elhamdülillah bu sefer herkese şefkat duymaya, merhamet duymaya başladık. Hakikaten yani demek ki onun nazarı yetiyordu her şeye. Yani adını almamız bile bize yetiyordu. Yani merhamet zaten kendileri bir merhamet abidesi.
Kasrik Köyü, Gavs Hazretleri'nin döneminde Allah için ziyarete gelen insanların akınına uğradı. Kasrik'ten geçen herkes nasibi nispetinde bir aşka şahit oldu. Kasrik'ten geçenler asrın hicret hikayeleriyle devam ediyor.